Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Keyifler nasıl diye soralım. Daha sonra videomuzla ilgili bilgiler verelim. Arkadaşlar demiştiniz ya hani hocam işte bu genel soru çözümleriyle alakalı şimdi A Y T anlatmıyoruz ama bunlarla alakalı çalışan arkadaşlarımız var biliyoruz. Çalışan arkadaşlarımız için de ne yapalım dedik. Sizlerle birlikte böyle sorular çözelim. Sorular üzerinden en azından anlatalım dedik ki A Y T konu anlatımlarına da başlayacağız. Dediğimiz gibi sene sonuna kadar bunları bitireceğiz arkadaşlar. O zaman sizlerden ricamız videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Bir de bakın böyle belli bir emek harcıyoruz. Bunu sizler için yapıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan herhangi bir gelirimiz yok biliyorsunuz. Hani amaç burada sizlere bu işin kolay olduğunu anlatabilmek. Ön yargılarınızı kırabilmek. İnşallah böyle tabii derste dinleyen arkadaşlarım da tekrarlarını yapsınlar diye özellikle yüz yüze ders anlatırken de sürekli söylüyorum. Bakın burayı anlattık işte videosunu izleyebilirsiniz falan. Böyle çok keyif veriyor sizlerden gelen güzel yorumlarda. Yani daha çok böyle arkadaşınıza ulaşmak için ne yapın? Sizler de böyle sizlerden ricam böyle hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Böyle birlikte kocaman bir aile olma yolunda ilerleyelim gençler. Tamam mı? Sizlerin desteğine güveniyoruz. Sizlerin desteğini aldığımız için, güzel yorumları aldığımız için motivasyonumuzu kaybetmeden sizlerle birlikte devam ediyoruz. O zaman ne yapalım? Hadi gazlarla alakalı, bu gazları karıştırmakla alakalı sorular var böyle. Kısmi basınçla alakalı. O sorular nasıl çözülüyormuş beraber görelim hocam. Haydi o zaman gel beraber şu soruları tokatlayalım, halledelim hocam. Şimdi bak hemen bakıyorsun şimdi, diyor ki şekilde diyor sabit hacimli bir kapta üç virgül iki gram helyum, hidrojen ve C H dört yani metan gazları, şu var ya Karadeniz'de çıkacak gaz, o işte ideal gazları bulunmaktadır diyor. Kaptaki toplam basınç bir virgül iki A T M olduğuna göre diyor ki ne diyor bana, helyum ve C H dört ideal gazlarının kısmi basınçları kaçar A T M'dir? Arkadaşlar kısmi basınç şu demek, bak şimdi dikkat et. Bu kap içerisinde toplam basınç P toplam, şöyle bakalım, hatta biraz daha aşağı yazalım bunu. P toplam eşittir. Bakın buradaki bütün gazların kısmi basınçları toplamı, yani P helyum artı P H iki artı P C H dört. Peki hocam ben burada e, nasıl düşünmem lazım? Şimdi arkadaşlar burada şöyle düşünebilirsin. Mesela şöyle öğrendin ya, P V eşittir N R T. İdeal gaz denklemini yazdın. Şöyle diyorsun. Şimdi burada kap hacmi değişmiyor. Yani hacim sabit. Şimdi bir de ne diyor? Sabit hacimli kapta diyor. Mesela sıcaklıkla alakalı bir şey söylemiş mi mesela? C H dört ideal gazları bulunmaktadır diyor. Şimdi sıcaklığı değiştirmiyor. Yani sıcaklık da sabit. O zaman ne diyor bir de? R zaten sabit. Şunu diyebilirim bak. N'lerle P'ler yani mollerle basınç ne olacaktır burada? Doğru orantılı olacaktır. Mol zaten neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olan her şeye bir mol diyordu. Ona göre elimizde kaç tane gaz var onun tanesini hesaplıyoruz biz. Yani Şöyle düşün. Bir gaz kaç tane ise tanesi kadar basınç yapar. Yani molde zaten altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanesine biz bir mol diyoruz. Artık elimizde kaç tane varsa molünü hesaplayabiliriz oradan. Yani şöyle düşün. Mesela sileceğim arkadaşlar. iki tane gaz P basınç yapıyorsa dört tane gaz iki katı ya iki P basınç yapacaktır ki böyle olması lazım ki bütün gazları tek kabul ediyoruz burada. Şimdi o zaman ben buradaki gazların bir enlerine bakayım. Yani mollerine bakayım ama bana ne veriyor? Şimdi bakın elimde helyum gazı var. H iki gazı var, C H dört gazı var. Arkadaşlar bunların bir mollerinin ağırlıklarını hesaplamamız lazım bu aşamada. Helyumu vermiş. bir molü dört gram diyor. Bak yazalım. Ben buna M A diyorum, tamam mı? Helyumun bir molü dört grammış. dört gram bölü mol. Bakın bir molü dört gram demek. Şimdi H ikiye baktığımızda bir tane H iki molekülünde iki tane hidrojen atomu var ve bir tane atom bir grammış. O zaman bunun ben bir molünü bir mol molekül alırsam o zaman iki mol hidrojen atomu olacağı için iki çarpı bir gram gelir. Yani buradan H ikinin M A'sı iki gram bölü mol gelir. Hemen karbona baktığımızda arkadaşlar bakın bir mol C H dört içerisinde bir mol karbon atomu olduğu için karbonun bir molü on iki gramdır. Artı hidrojenin bir molü bir gram, dört molü dört çarpı bir gram gelir. Buranın bir molü de on altı gram olarak gelir. Arkadaşlar mesela şuradaki şunu da mesela şöyle aşağı doğru alabiliriz. Şöyle aşağı doğru aldım, iki gram bölü molmüş. Şunu da hemen yanına alayım. Bakın bir mollerinin ağırlıklarını buldum ben şimdi. Burada ne diyeceğim? Helyumun bir molü dört grammış. H ikinin bir molü iki grammış. C H dördün bir molü on altı grammış. Şimdi dikkat edin gençler. Burada çok basit bir şekilde bunu yapacağız. Şimdi ben buradan üç virgül iki'şer gram aldım ya bak. Buradan üç virgül iki gram aldım. Buradan üç virgül iki gram aldım. Buradan üç virgül iki gram aldım. Şimdi bir molü dört gramsa üç virgül iki gramı kaç moldür? Oran orantı yapıyorum arkadaşlar. Veyahut da N eşittir M bölü M A'dan da yapabilirsiniz. Bakın yani senin elinde üç virgül iki gram var. M A'sı da dört. O zaman buradan ne gelir? N sıfır virgül sekiz mol. Yani bir molü dört gramsa üç virgül iki gramı da ne olacaktır? sıfır virgül sekiz mol olacak. Bak aynı şekilde bir molü iki gramsa üç virgül iki gramı ne olacaktır arkadaşlar? Bak bir molü iki grammış, üç virgül iki gramı da tam yarısı kadar, yani bir virgül altı mol olacaktır. Bak şimdi bir molü on altı gramsa üç virgül iki gramı da ne olacaktır? sıfır nokta iki mol olacaktır. İstersen de N eşittir M bölü M A'dan burayı yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın elimde bir virgül altı mol H iki var. üç virgül sıfır nokta iki molde ne var? C H dört var. Şimdi bir de bana ne demiş? Kaptaki toplam basınç beş virgül iki A T M demiş. Şimdi en toplama bakalım. Bakın topladım. Burada toplam ne kadar gaz var arkadaşlar? sıfır nokta sekiz artı bir virgül altıdan iki virgül dört gelir. Artı sıfır nokta ikiden iki virgül altı mol toplam gaz gelir. Şimdi o zaman P'lere baktığımızda bakın P toplam, yani toplam basınç soru bana verdi beş virgül iki A T M'ymiş arkadaşlar. Bakın şu kısmı birazcık öne doğru çekebilirim. Ekranda sanırım tam çıkmıyor. Bir yandan da kontrol ediyorum.
Şimdi o zaman şöyle bak. E, toplam basınç beş virgül iki A T M ise burada ne olmuş oluyor? Şunun iki katı değil mi arkadaşlar? O zaman mesela bakın C H dördün, bakın şu C H dördün mol sayısı, şu H ikinin mol sayısı, bu da helyumun mol sayısı. O zaman bakın her birinin iki katı olacak, tamam mı? Yani C H dördün kısmi basıncı sıfır nokta dört A T M, H ikinin kısmi basıncı bakın iki katını aldım, üç virgül iki A T M. Bakın bunun da iki katını aldığımda helyumun kısmi basıncı da ne olacaktır? bir virgül altı A T M olacaktır. Yani kısmi basınçlara baktığımızda ne diyeceğim ben? Helyumun bir nokta altı A T M, bir nokta altı bu olabilir, bu olabilir. C H dördün de sıfır nokta dört A T M. Bakın sıfır nokta dört, o zaman doğru seçeneğim D seçeneği olmuş oldu. Hatta H ikinin de üç virgül iki A T M olmuş olacaktır sevgili gençler. Yani yapmanız gereken sadece bu kadardı. Geldim şimdi sıradaki soruya. Ne diyor bana? Şimdi sabit hacimli kapta, bakın ideal piston var ama hacim sabit. Etki yapmıyorum yani. yani. Eşit sayıda molekül içeren karbon monoksit ve C iki H dört gazları bulunmaktadır. Yani C O ve C iki H dört gazları bulunmaktadır. Buna göre C O ve C iki H dört gazları için aşağıda verilen niceliklerden hangileri farklıdır diye bana soruyor. Şimdi arkadaşlar burada elimdeki gazları bir yazayım. Bakın elimde ne var? C iki H dört ve C O var. Şimdi şunların bir mollerinin ağırlıklarına bakalım. Bakın. Şimdi karbonun bir molü on iki grammış. O zaman ne diyeceğim ben burada? on iki çarpı iki gram olarak gelir buradan. Çünkü bir mol molekülde iki mol karbon atomu var. Artı dört mol hidrojen var. bir molü bir gramsa dört molü dört gramdır. Buradan bir molünün ağırlığına baktığımızda yirmi sekiz gram bölü mol olarak bulunur. Şimdi karbona baktım diğer molekülde bir molüne baktım. bir mol karbon var. Bu on iki gram. Artı oksijenin bir molü de on altı gram. Bakın burada toplam ne olmuş oldu? Yine yirmi sekiz gram bölü mol olarak bulunmuş oldu. Şimdi bana ne diyor? Eşit sayıda molekül içeren diyor ya. O zaman ben diyeyim ki buradan bir mol olsun elimde. Buradan bir mol olsun. Eşit sayıda aldığımda bunların kütleleri de yani yirmi sekiz gram olmuş olur bir molü. Bunun da yirmi sekiz gram olmuş olur. Yani mantıklı bir şekilde anlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bakalım. Difüzyon hızları diyor. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi dikkat et. Hız dediğimiz şey iki şeye bağlıdır. Tamam mı? Bir M A yani gazın mol ağırlığı. Yani aslında gazın ağırlığı. İki de sıcaklık. Şimdi bunlar aynı ortamda olduğundan sıcaklık burada etkilemiyor. Sıcaklık artarsa hız artar arkadaşlar. Ama tam değil, bakın kareköküyle doğru orantılı deriz biz. Bunun bir formülü var. Yine M A ile de tam ters orantılı değildir. Bakın ağır olan gaz ne olacaktır? Daha yavaş olacaktır. Küçük olan daha hızlı olacaktır. Şimdi bunların bir mollerinin ağırlıkları eşit mi? M A'ları bakın yirmi sekiz gram bölü mol, yirmi sekiz gram bölü mol ki bu bizim için neydi hocam? M A'ydı değil mi? M A.
Bu da M A. M A'ları aynıysa ve sıcaklıkları aynıysa bunların difüzyon hızları da eşittir. Aynıdır yani. Bana farklıyı soruyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi öz kütleleri diyor. Şimdi öz kütle dediğimiz şey bakın B seçeneği için buraya yapıyorum. Neydi? D eşittir M bölü V. Şimdi bakın burada hacim değişmiyor. Mesela buradaki hacim V olsun. İkisinin de iki gazın hacmi de V'dir burada. E ikisi de yirmi sekiz gram. E ikisinin de hacmi V olduğuna göre e bunların ikisinin öz kütleleri de aynıdır. Taneciklerin ortalama kinetik enerjileri diyor. Arkadaşlar kinetik enerji sıcaklıkla doğru orantılıdır. Eğer kinetik enerji aynı olduğunda iki gazın sıcaklıkları da aynı olur. Burada iki gazın da sıcaklığı yani aynı ortamda olduğundan aynı olduğundan kinetik enerjileri de aynıdır. Bakın içerdikleri atom sayıları diyor. Arkadaşlar şimdi hemen mesela şuradan şöyle bir şunu kopyalayalım. Yazmakla uğraşmayalım arkadaşlar. Şöyle geldim. Şuraya şunu yazdım. C iki H dört var elimde. bir mol, bir de karbon monoksit var. Şurayı da yazdım. bir mol olarak bunu yazdım. Şimdi gençler bakın burada şöyle düşünmeniz lazım. Yani burada kafası karışanlar var. Molü anlamadıysak sıkıntı. Şimdi bunun bir tanesinde iki tane karbon, dört tane hidrojen var. O zaman altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç katı bir mol yapar. bir molünde de iki mol karbon, dört mol hidrojen, yani toplam hocam burada toplam altı mol atom olur. Yani bunun da bir molünde bakın bir mol karbon, bir mol oksijen, iki mol atom olur. Tamam mı? Buraya dikkat. O zaman içerdikleri atom sayıları da farklıdır deriz arkadaşlar. Kısmi basınçları diyor. Bakın kısmi basınç eğer moller aynıysa, az önce de buna benzer bir soru çözdük. İki gaz eşit sayıdaysa eğer böyle bir kapta nereden anlıyorum? P V eşittir N R T. Sıcaklık sabit, R sabit, e, hacim de sabit. O zaman bir gazın mol sayısıyla yani tanesiyle değil mi? Kaç taneyse o kadar basınç yapar. Basıncı doğru orantılıdır. Yani bir mol gazın basıncı P ise diğer gazda bir mol ise bunun da basıncı P P olacaktır. Yani ben ikisinden de bir mol bir mol alırsam bunun basıncına P, bunun basıncına da P diyebilirim. Yani kısmi basınçları da burada ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır arkadaşlar. Hemen geçtim. Yeni bir soru diyorum. Bakın yine bir kap sorusu. Sen bu kabı gördüğünde hemen aklına ne geliyor? P bir, V bir, P iki, V iki geliyor değil mi arkadaşlar? Tabi o şekilde de yapılabilir, düşünülebilir. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğin gibi yapabilirsin. Ama burada gazların tek tek basınçlarını soruyor. O zaman bu dediğim yöntemi iyi anlaman lazım. Tamam mı? Hemen o zaman geldim hocam. Şimdi bak burada şunu anlamam lazım. Şimdi şekildeki kaplar arasında M musluğu diyor sabit sıcaklıkta açılıyor. Buna göre son durumda helyum ve H iki ideal gazlarının kısmi basınçları kaçar A T M'dir? Bak toplam basıncı sorsaydı burada yapacağım formül neydi hocam? Şudur zaten, yani şöyle yazayım. P bir V bir artı P iki V iki kaç tane kap varsa eşittir P son V son du. Bunun da mantığını anlattım ben konu anlatımlarında. Hatta geçen seneki videolarda bakabilirsiniz. Ama burada tek tek bana gazları soruyor. O zaman gazları burada ne yapmam lazım? Tek tek düşünmem lazım. O zaman ben şöyle diyorum arkadaşlar. Şuraya helyum için yapacağım. Tamam mı? Buraya da ne için yapalım? Şu alt kısmı da H iki gazı varmış elimde. Onun için yapalım. Şimdi gençler tek bir gazı düşündüğünüzde Bakın helyumun başlangıçtaki hacmi bu. Yani musluk kapalı olduğundan dolayı başlangıçtaki hacmi bu. Şimdi ben musluğu açtığımda helyumun sadece hacmi değişecek. Yani burada şu mantığı kurabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle kırmızıyla yazayım. Mesela burada şöyle diyebiliriz. P V eşittir N R T diyorduk ya. Bakın T sabit, R sabit. Bir de helyum da eklemiyorum yani. Helyumun bir tek neyi değişiyor? Hacmi değişiyor. O zaman hacim ne kadar artarsa basınç o kadar azalır. Hacimle basınç ters orantılı Boyle yasasıydı. Yani P bir V bir eşittir P iki V iki. O zaman ben bunu düşünmem lazım. Yani buraya geldim bakın P bir V bir eşittir P iki V iki. Birinci durumda helyumun basıncı üç A T M, hacmi nerede hocam? iki V'ymiş. Değil mi? Birinci durumda iki V'ymiş. Şimdi bak dikkat et. Ben musluğu açınca buradaki diğer gazı düşünme. Helyum ne yapacak? Her tarafa eşit olarak yayılacak, tamam mı? O zaman helyumun toplam hacmi iki V'den üç V'ye çıkmış olacak. E, o zaman ben ne demiş olacağım? İkinci durumda artık benim basıncım ne olur? Helyumun hacmi ne yaparsa hocam beş V'ye çıkarsa. Yani şöyle düşün. Benim hacmim ne kadar artarsa basıncım da o kadar, yani sadece helyumun basıncı o kadar azalmak zorunda. O zaman X eşittir buradan V'ler birbirini götürürse altı bölü beşten ne yapar? on iki bölü on eşittir bir virgül iki A T M olarak bulunur. Bakın sadece bu kadar hocam. Tamam mı? Yani buna dikkat et. Hatta buradan yukarıdaki formül de gelir. Yani şuradaki helyum ya. Helyumun basıncı ya bak P helyum eşittir. Birinci durumda P bir V bir bölü V toplam yaptım ben yani. Bunu toplam hacme böldüm bakın. V toplam budur. V toplam. Tamam mı? Yani buna dikkat et. Şurada altı da üç çarpı iki dediğimde P bir V bir olmuş oluyor. Yani dikkat et. Yani V son dediğimde burada V toplam hatta yukarıda. Hani tek tek yukarıdaki formülü de verir. Hadi gel o zaman H iki için yapalım ama şurayı bir silmek istiyorum arkadaşlar. Helyum için düşündük. Bakın az önce helyum için dediğim her şey burası için de geçerli. Yani başlangıçta H ikinin basıncı, e, H ikinin nerede hocam musluğu açmadan önce bakın ikinci kap içerisinde. Yani hacmi üç V. Musluğu açınca sadece hacim değişecek. O zaman ben buradan şunu diyebilirim. H iki için de P bir V bir eşittir P iki V iki. Burada P ikiden kastımız P son, P H iki özür dilerim. P H iki. E, V iki de V toplam oluyor yani toplam hacim. Şimdi birinci durumda H ikinin basıncı iki A T M'ymiş. Artı hacmi de üç V eşittir. Şimdi ben musluğu açarsam ne oluyor hocam? Buradaki H ikiler ne yapacak? Eşit olarak her tarafa dağılacak ve sadece hacmi artmış olacak. O zaman ben burada ne diyeyim? P H iki ne olur? Hacmi beş V olursa yani son durumda. O zaman bakın P H iki buradan ne gelir hocam? iki e, şurası artı değil çarpı olacak arkadaşlar. Bakın şurasını yanlış yapmışız. Şöyle çarpı diyeceğim. O zaman buradan şöyle diyebilirim. iki çarpı üçten altı V bölü beş V'den tık tık yine buradan bir virgül iki A T M olarak buluyorum. Yani aslında buradaki yaptığım işlem neydi? P iki çarpı V iki bölü V toplam.
Yani H ikinin basıncı da bunu, bu olmuş oluyor. Yani P H iki eşittir P iki V iki bölü V toplam olmuş oluyor. Arkadaşlar hatta şöyle diyebiliriz. Yani ben bu ikisinin kısmi basınçlarını topladığımda bana son durumdaki toplam basıncı vereceği için mesela buradan formülü de verir yani dikkat et. P bir V bir artı P iki V iki. Şimdi bu helyumun basıncı, bu H ikinin basıncı bölü V toplam dedim. Eşittir bana ne veriyor? P sonu veriyor. Çünkü P son P helyumla P H ikinin toplamı. Yani buradan da hocam şöyle düzenleme yaparsak içler dışlar çarpımından şu yukarıdaki formülü elde ederiz. Ama burada soru bana neyi soruyor? iki gazında kısmi basıncını sorduğundan bir virgül iki bir virgül iki, yani burada ne diyeceğim hocam ben? E seçeneği doğru seçenek demiş olacağım. Yani bu şekilde anladığınızda emin olun işler çok kolay olacak. Haydi gel beraber şu dördüncü sorumuz yani son sorumuzda çözelim. Yani zor bir şey yok hocam. Hemen baktım. Yine bakın şekildeki sabit hacimli kapta on altışar gram C H dört ve S O iki gazları bulunmaktadır diyor. Şimdi S O ikinin kısmi basıncı sıfır nokta altı A T M olduğuna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Yine deminki gibi düşüneyim mi buradan? Şuradan kalemi aldım. Bakın yine şu şekilde düşünmem lazım. P V eşittir N R T dedim arkadaşlar. Buraya dikkat et. T değişmiyor. R değişmiyor. Bakın hacim de değişmiyor. Buradaki her bir gazın mol sayısıyla basıncı doğru orantılı olacak demek bu. Tamam mı? Yani mol demek tane demek. Gaz kaç tane ise o kadar basınç yapacak. Yani tanecik sayılarıyla bunların basınçları doğru orantılı demek. Yani bu mantıkları kullanırsak, mantığımıza da yatırırsak bizim için güzel olur. Hadi o zaman gel beraber şuna bakalım hocam. C H dört gazı var elimde. Bir de ne var? S O iki gazı var. Şimdi buradan elimde on altı gram var ya. Buradan da elimde on altı gram var. Hadi o zaman bunların bir mollerinin ağırlıklarını hesaplayalım. Bakın bir mol molekülde bir mol karbon varmış. on iki gram artı. bir mol molekülde dört mol hidrojen varmış ve hidrojenin bir molü bir grammış. O zaman dört çarpı bir dedim. Bakın buradan M A'sı yani bir molü on altı gram olarak gelir. Tamam mı? Neyin? C H dört. Hemen S O ikiye baktım. Bakın bir mol kükürt var. Kükürt otuz iki grammış hocam. otuz iki artı iki mol oksijen var. O zaman on altı çarpı iki dedim. O zaman burada M A S O iki dersek otuz iki artı otuz ikiden altmış dört gram bölü mol bunun M A'sını buluruz. Bunlar ne hocam bizim için? bir mollerinin ağırlıkları. Elimde on altı gram var gençler. Dikkat edin. Burada yine böyle bir mantık kuracağız. Bakın bir molü on altı gram geliyorsa her yerde C H dördün. Elinde on altı gram varsa bunun o zaman elinde bir mol var demek değil mi C H dörtten? Yani C H dördün bakın eni değil mi? bir mol. Bu eni yani molü. Hocam şimdi bak bir mol altmış dört gram geliyorsa S O ikinin her yerde ve senin elinde on altı gram varsa o zaman bunu dörtte biri dörtte biri yani sıfır virgül yirmi beş mol değil midir? O zaman N S O iki bizim için sıfır virgül yirmi beş mol olacak. Peki toplama baktığımda N toplam, bakın şunu birazcık yana yazmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle toplam mol sayısı yani elinde ne var senin? bir mol C H dört ve sıfır nokta yirmi beş mol S O iki var ve N toplam burada ne olacaktır o zaman senin için? Şöyle yazalım. N Toplam bir virgül yirmi beş mol olacaktır. Şimdi arkadaşlar hemen okuyalım soruları, tamam mı? C H dördün diyor mol kesri sıfır nokta sekizdir. Bak mol kesri demek ne demek biliyor musun? Mol oranı demek. Mol oranı. Şimdi o zaman X de gösterilir arkadaşlar mol kesri. N C H dört şudur. N C H dört yani C H dördün molü bölü N toplam. Yani toplam mol sayısının yanında C H dördün mol sayısı ne kadar? Şimdi C H dördün molü birmiş. E toplam o zaman bir virgül yirmi beş mol var burada. bir bölü bir virgül yirmi beşten ne yapar hocam? dört ile genişlettiğimde dört bölü beş yapar. Yani sıfır nokta sekiz olmuş olur. Doğrudur. Kaptaki toplam basınç iki virgül dört A T M'dir diyor. Şimdi S O ikinin kısmi basıncını vermiş sıfır nokta altı A T M diye. Yani P S O iki sıfır virgül altı A T M. Şimdi arkadaşlar bizim mol sayılarımızla basınçlarımız doğru orantılı olacak ya. Bakın mesela C H dördün mol sayısına bak kaç katı? dört katı. O zaman sıfır nokta altının da dört katı ne olur hocam? Çarpı dört dersem P C H dört dediğimde bakın sıfır nokta altı A T M'nin de dört katı iki virgül dört A T M gelir. İkisini toplarsam toplam basınçta buradan ne gelir? P toplam eşittir üç A T M olarak bulunur. Yani burada iki virgül dört A T M'dir demek yanlış olur arkadaşlar. B seçeneği burada yanlış olmuş oldu. Neden? Çünkü kaptaki toplam basınç ne olacaktır? üç A T M. Bu durumun sebebi de bana soru S O ikinin sıfır nokta altı A T M olduğunu verdi. Ben şimdi yukarıda S O ikinin mol sayısıyla C H dördün mol sayısı arasında dört kat oran varsa bunların kısmi basınçları arasında da dört kat oran olacaktır. Dolayısıyla ikisini topladığımda, kısmi basınçları topladığımda toplam basıncı verir ve toplam basıncın ne olması gerekiyor? üç A T M olması gerekiyor. Şimdi baktım hemen C seçeneğine bakın. Diğer seçeneklere bakalım. Öz kütleleri arasındaki ilişki D S O iki eşit D C H dörttür. Arkadaşlar D eşittir M bölü V ya. Bakın iki gazdan da on altı gram aldım ve bunların hacmi de aynı olsun. V hacmi olsun. İki gazın da hacmi V olduğundan ikisinin de yoğunluğu on altı bölü V olarak bulunabilir. Doğrudur. Kapta toplam bir virgül yirmi beş mol gaz bulunur. Bunu söylemiştik. Kısmi basınçlar arasındaki ilişki dört tane P S O iki eşittir P C H dört diyor. dört kat ilişki olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bakın S O ikinin kısmi basıncına ne dedik biz? sıfır nokta altı A T M soru verdi. Hemen buraya sıfır nokta altıyı yazarsak C H dördün kısmi basıncı da dört katı kadar olacaktır. Yani iki virgül dört A T M olacaktır. Yani iki virgül dört. Yani sıfır nokta altı ile dördü çarparsak iki virgül dört yapar. Bu da doğru olmuş olacak. Burada yanlış olan seçeneğim B seçeneği demiş olduk gençler. Tamam mı? Yani siz bu şekilde düşündüğünde, düşündüğünüzde inanın güzel bir şekilde, böyle kolay bir şekilde kafanıza yatırarak, mantığı anlayarak bu soruları çözebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videonun başında söylediğimiz arkadaşlarımıza söyleme işini, kanalı beğenme işini, kanalımızı paylaşma işini unutmuyoruz. Sizlere güveniyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.